Çekirdekli bir hücrenin DNA molekülünün eşlenmesi sırasında sitoplazmada ve çekirdekte bulunan nükleotidi oluşturan bazı yapıların miktarındaki değişimler aşağıdaki çizgi grafikleriyle gösterilmiştir. Bakalım çizgi grafikleri şurada. Grafikleri inceleyen bir öğrenci aşağıdaki yorumları yapmıştır. Öğrencinin yaptığı yorumlardan hangilerinin doğruluğu kesindir diyor. Grafiklere tekrar bakacağız. Ona göre de öncülleri okuyacağız. Eşlenme sırasında sitoplazmadan çekirdeğe 240 timin organik bazı geçmiştir diyor. Grafiğe bakalım. Grafiklere baktığımız zaman çekirdekteki adenin organik bazı sayısı 240 iken 480'e çıkıyor sayı. 240'tan 480'e çıktığına göre demek ki eşlenme sırasında sitoplazmadan çekirdeğe 240 tane timin organik bazı geçmiştir. Yani adenin organik bazı sayısına 240 artış oluyorsa timinde de 240 artış oluyor demektir. Dolayısıyla birin doğruluğu kesindir. DNA eşlenmeden önce çekirdekte 840 fosfat bulunmaktaydı diyor. Hemen sayısına bakarak şeyi söyleyebiliriz. Organik bazların sayısına bakarak bu sonuca ulaşabiliriz. Başlangıçta 240 tane adenin varmış. Demek ki 240 tane de timin olacak. Toplamda 480 tane adeninle timin. Başlangıçta 180 tane guanin varmış. Demek ki 180 tane de sitozin vardır. Toplamda 360 tane de guaninle sitozin, 480 adenin timin, 360 tane de guaninle sitozin. Bunları topladığımız zaman da toplam sayısının 840 olduğunu söyleyebiliriz. 840 tane organik baz varsa 840 tane de fosfat var demektir. İkincisinin de doğruluğu kesindir. 3'e bakalım. DNA eşlenmeden önce çekirdekte bulunan deoksiriboz şekeri sayısı ile eşlenme sonunda sitoplazmadan eksilen toplam nükleotit sayısı birbirine eşittir diyor. Şimdi eşlenmeden önce, DNA eşlenmeden önce çekirdekte bulunan deoksiriboz şekeri sayısı toplam nükleotit sayısı kadardır. Eşlenme sonunda sitoplazmadan eksilen toplam nükleotit sayısı, sitoplazmadan eksilen toplam nükleotit sayısı ile çekirdekte bulunan toplam nükleotit sayısının birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla üçüncü öncülün de doğruluğu kesindir diyebiliriz. Dörde baktığımızda DNA eşlenmeden önce sitoplazmada bulunan fosfat sayısı ile eşlenmeden sonra çekirdekte bulunan deoksiriboz sayısı birbirine eşittir. DNA eşlenmeden önce sitoplazmada kaç tane fosfat var bilmiyoruz. Bilmediğimiz için bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Bir bilgi sahibi olamayız. Dolayısıyla 1, 2 ve 3'ün doğruluğu kesindir. 1, 2 ve 3'ün doğruluğu kesindir. Ama 4'ün doğruluğu kesin değildir diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak.